Arkadaşlar herkese merhaba. Yarınki Adana yarışlarının tahminlerini vereceğim. Güzel bir program var. 10 koşulu dolu dolu bir program var. Evet, inşallah başarılı olabiliriz. Evet, günün ilk koşusuna geldiğimizde 9 numara Mila gerek orijin itibariyle gerek son yarışı itibariyle bu gruptan daha üstün gibi görünüyor. Önlerde konumlanacaktır. 3-4 veya belki çok ısrar eden olmazsa direkt gidebilir ama ısrar eden olur diye tahmin ediyorum. Kardeşi Panacea da ilk başlarda kaçıyordu. Sonradan bekleme yapabildi. Bunun da bekleme yapabileceğini düşünüyorum. Fiziğini çok beğendim dişi bir at olmasına rağmen. Riske gireceğiz. Müslüm Çelik'e güvenip tek atacağız. 9 numaralı Mila'yı. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde <coughs> güzel bir yarış olacak. Pardon. 7 numaralı My Pacific Girl'ün son meydandan çıktığı yarış çok güzeldi. 8 numaralı My Saray Yerlim son yarışında yasana yabana yaptılar. Bir atla yoksa hiç kaybetmezdi. Yarın Emre Akkılıç iyi bir idare gösterebilirse, önde biraz yalnız kalabilirse etkili olabilir. 9 Gudonya etkili bir yarış beklediğim bir diğer at ve 2 numaralı Last Tulip'te yine son çim yarışına ölçü almadım bir diğer at. Günün 3. koşusuna geldiğimizde 4 numara Eğirmen'in son durumunu beğeniyorum. Son yarış çok hoşuma gitti. Bu çocuk Hasan Altundağ iyi idare edebilirse bu yarışı kazanabilir. Tam dişine göre bir grup buldu. Küçük oynayan arkadaşlar tek düşünebilirler 4 numara Eğirmen'i. Geniş oynayan arkadaşlar yanına 5 numara Tangos, 8 numara Kings Impact ve 9 numaralı Smyrna Storm yazılabilir arkadaşlar. Gün 4. koşusuna geldiğimizde yani aslında Blaze the Great kalite olarak daha üstün bu atlardan ama hem Tom Hagen hem son meydandan çıktığı yarışı 4 numara Şerefhan hızlı atlar. Yarışın tempoları nasıl olacak? Israr ederler mi? Şerefhan mesela Blaze the Great'e ısrar edip numarayı vermez mi? Tom Hagen da önlere gidiyor. Yarış hızlanırsa bu Dark Destiny bir iki yarış önce çok güzel bir yarış kazandı. Daha doğrusu iki atın birbirini öldürmesinden dolayı. O yüzden bu koşunun gidişatına tam karar veremedim. Kim nasıl ne yapar? O yüzden hepsi diyeceğim. Burada sürpriz arayacağım. En sürpriz atın gelmesini bekleyeceğim. Günün 5. koşusuna geldiğimizde en şanslı 4 numaralı Özakın. Son çim yarışına ölçü almıyorum. Bu at bence kumu daha, daha iyi. Ahmet Çelik'le çok etkili bir yarış yapacaktır. 2 numaralı Baba Hakkı jokeyini buldu. 1-2 yarışta gördü. Kendine geldi. Ekürüsü de var. Mesafe de ideal. Yarışta hızlanacaktır. O yüzden Baba Hakkı'nın şansı yükseldi bence. 8 numara Palasares çok sık koşuyor ama grupta iyi bir yarış yapabilir. Bir de bu 6 numara Kurtuluş Bey son yarışında grup yarışta koştu. Belki bu grup sert geldi. Belki bu grupta daha etkili olabilir. 4, 2, 8, 6.
Günün 6. koşusuna geldiğimizde zor bir maiden. Yani gerçekten de sürpriz olabilecek bir maiden. Burada 5 tane at seçtim. 7 numaralı Victory Danger'ın ilk çim yarışı fena değildi. 4 numaralı Kevin Lomax, Serseri'nin anne kardeşi, yani çimde etkili olması lazım. 12 numaralı Milagra beklenenin altında çıktı şu ana kadar ama belki çimde farklı bir yarış yapabilir. 8 numaralı Windmill, bu atın da arası var ama Mert Gürkap Aslan'la tehlikeli gibi görünüyor. Ve 2 numaralı Baba Şakir de Miss Ceylan yavrusu çimde etkili olabilir diye düşünüyorum. Yani zor bir yarış. Burada tuttuğunuz atlar varsa ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Günün 7. koşusuna geldiğimizde yani 1 numara Aldagör son yarışı çok iyiydi. Yine aynı atlar Aldagör, Can Caner, Uçan Adam birbirleriyle koşuyorlar. Mr. Winder'ınlara dahil. En şanslı atın ben yine 1 numara Aldagör olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar son yarışta son anda kaybetse de. Ama 2 numara Can Caner ve 8 numara Uçan Adam, özellikle Uçan Adam için mesafe 100 metre uzadı, daha da iyi oldu. Ekürler çok tehlikeli. Bir de 3 numara Derya Ateşi boş bir at değil. Kesinlikle çimde farklı bir at. 1, 2, 3 yazıp burayı 3 atla geçeceğiz. Günün 8. koşusunda 1 numara Luminer için söylenecek bir şey yok. Yani 1400 olsaydı <coughs> affedersiniz, 1400 olsaydı belki hani durur mu diye tereddüt ederdim ama 1300'de bu atları yine geçer yani. Banko. 9. koşuya geldiğimizde zor bir maiden. 6 numara Mamba Mentality ilk kez çime çıkacak. John Balikor'un kardeşi çimde gider. İyi koşması lazım. Grup uygun. 1 numaralı Alpingo. 7 numara Silver Pilot. 3 numaralı London City. 8 numaralı Blue Castle ve 9 numaralı For the Last Time diyorum arkadaşlar. Günün son ayağı ise yine denk atlar bir arada sürpriz olabilecek bir koşu. Kalabalık bir koşu. 4 numara Uğurlar çok sık koşuyor ama çok formda. Hem 1900 derecesi hem son 1200 derecesi çok iyi. Yani 4 gün önceden etkilenmezse bu grubu da geçer gibi görünüyor. Adeta sınıf atladı. Startta kalma huyundan da kurtuldu diyebiliriz. Etkili koşmasını bekliyorum. İlk rakibi 5 Şimşek İzi. Daha sonra 3 numaralı Las Fatih, 1 numaralı Zerefşan ve 7 numaralı Mirasları yazılabilir arkadaşlar. 4, 5, 3, 1, 7. Hepinize Adana yarışlarında yarın bol şanslar diliyorum. YouTube'da abonemiz değilseniz abone olun lütfen. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaram 0505 625 50 93. Sevgiler, saygılar, hayırlı akşamlar. Hoşça kalın.